Fıt.
Bana molotof attın yani, öyle mi?
Evet.
Bana piç dedin.
Hı hı.
Bana kimse piç diyemez.
Çocuk erken gidecek işe, Mustafa sessiz ol. Annem bana Mustafa yazdığına göre olay ciddi.
Yani havlama diye bir uyarı geliyor sanırım.
Hayır, bağırma diyor. Adam bir bomba attı. Hiçbir şey farklı şey.
Ananı sikeyim ya. O kadar da uğraştan sonra ölünmez ki amına koyayım. Ulan arka planda o kadar çok uygulama çalışıyor ki şu an.
Arkamdan adam geldi, ananı sikeyim ya.
Bir tık ahlaksızlık mı sezdim? Sanki terbiye sınıfta kaldı o ara. Ankara'da bir şahıs köpeğe tecavüz ederken yakalandı.
Anasını siksinler orospu çocuğun.
Arkadaş bu millet yani gerçekten bak hani nasıl anlatsam bilmiyorum ama ben yavaş yavaş bazı şeylerimi yitiriyorum.
Oh.
Yani acıma duygum mu diyeyim, insaf mı diyeyim.
Ya onlara insaf edeceğim bir şey yok kanka. Dul bir kan, dul bir kan.
İzinliyim ya anne.
I mean,
Tamam annem al sen. Olmazsa söylerim.
Dul bir kan kill alamadı da iki asistle başladı. Aa pardon, bir kill almışım da ben. Hatırlamadım. Alt tünel hadi gel canım.
Biraz önyargılı bir dul bir kansın.
He.
Alt tünel.
4 yattıydı. Biraz da vardı.
Allah'tan kafamıza mermi gelmedi.
Ne bak?
Tam attılar. Çıkma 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 çıkma.
Ne bak anne? Ya şu sigarayı kapıdan çıkarak içmeyin kurban olayım. Var ya her tarafım kaşınıyor şu an. Ya sen içtin diye demiyorum ya. İçiyorsunuz işte, içmiyor demeyin. İçiyorsunuz şunu.
Şu an
Kanka
short, short.
Synapse güncelliyor biliyor musun?
short adamlar gitti bu arada. Ah adam girdi. Ananı sikeyim.
Şu an ne klavye ne mouse. İkisi de şu an şey. Heh, tamam şimdi geldi.
Çalışmıyor mu? Kanka short 5 kişi.
Five short, five short.
Hepsi short ve catwalk'ta. Alt tünele inebilir. Hiç gösterme, hiç gösterme.
Mid and short.
Ananı sikeyim kaç. Kaçamadım.
<laughs>
O neydi ayol?
Ben dedim. Ben dedim abi.
Dedin ama işte ben o ara çıkmış bulundum bir tık.
Anlamı o nasıl yani? Çocuk.
Bu ne la? Rus görünümlü Arap mı bu?
One mid. Still double.
Arkadaş karnım da acıktı ya.
Of şu güzelliğe bak ya.
Bro, what's bro, you fucking cheat? He's cheating, he's waller.
Ya o ne la? Adam iki kille nasıl atıldı la? İki evetle.
Belki kendisi disconnect çekmiştir.
Kendisi çıkmış olabilir kanka.
Allah Allah.
Ya şu kafana sıkınca artık pıt etmiyor ya.
O zaman şuraya ben bombayı koyayım da.
Short'ta adam var la bizim atmasaydım keşke. Xbox'ta ya. Entarisi dımdım ya. Smoke attım cano geri kaç.
Artık şu double oradan benim bir operasyon çekmem lazım.
Ben ısrar yapıyorum o zaman. Short var gibi.
Step short. Short, short.
Short.
Short var.
Short, many short.
Copy that.
More short. Keep them.
Short'a iyi bastım bu arada. Bombayla yanıcıyla iyi koydum.
Birisi lower'da.
Aha adam atıldı da yine.
Üstüne de kaçtı. Neyse ki arkasında bir hunter vardı.
Hı hı.
Oğlum sakın bana bıçak çekme. Mustafa değilsin gördüm var ya, doğmuşlarını geç doğacaklarına kadar giderim.
Hı. Keleşe sticker'la Niga yazacağım bu arada.
Mid 3 kişi, üstüne 3 kişi, davullar arkası 1 kişi, B balkon 1 kişi.
Блядская флешка, а? Ебать ты чмо со скаром, иди нахуй.
İhtimal B'ye kalkacaklar çünkü tünel kalabalık. Mid çıkıyor. Eziklerin orada ve karşısında var. 3 kişi mid çıkıyor şu anda. 4 oldu. Bomba, molotof, dua, taş, sopa. B'ye doğru geçiyorlar şu anda. Bir kişi ezik yerinde midde.
B, B, B. Go B.
No, guys.
2 kişi oldu. Biri daha ay.
Kanka kör oldum la.
Çikolata yedin değil mi lan?
<laughs>
Kör oldum.
Utanacağınızı bilsem yüzünüze tükürürüm ama ondan da anlamazsınız siz. Konuşamadım da. Ondan dan dan da dedim.
Hım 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 da hım hım kıf. Vıy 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 <laughs> vıy vıy pıf.
Vıy vıy kıf.
Entarisi dım dım kıf. Ay nasıl gök gürledi. Korktum ayol.
Eryaman Sincan tarafında bayağı yağmış zaten bugün bu arada.
Nice try, Skull, but guys.
O ses buraya daha yeni geldi biliyor musun?
Yok ya. Ama nasıl gümüldedi.
Bizim Ömer var ya.
Hı hı.
Onda mini ATX kasa var kanka. Böyle portatif. Şey ekran kartı Ryzen 5 5500 müydü? 5600X mi öyle bir şey.
İşlemcisi.
Ekran kartı da ha, işlemcisi ekran kartı da Ryzen 6 şey Ryzen 6600X T.
Hı.
Dedim ki oğlum dedim sen bu sıcakta nasıl <laughs> bilgisayar oynuyorsun o zaman dedim.
Short.
Sorma abi diyor. Arkamda diyor hava temizleyici açık önünde de diyor fan var diyor onun diyor.
Go back here. I stay here.
Aha.
Dedim ki işlemci kaç dereceye çıkıyor dedim. Abi 87 90 o civarlara çıkıyor dedi.
Benim de şu an 70.
Ben bakayım bir.
Bomba üstünelde. Üstünelde 3 kişi var. Mid'de 3 kişi var. T-spawn'da 2 kişi var. Mid deneyecekler.
Ekran kartım 40 derece de işlemcime bakamıyorum. Problem değil ya. Gerçi şeyden bakabilirim herhalde. Gigabyte'dan.
Belki de. T-spawn'a kaçıyorlar kanka. A'ya dönecek bunlar. Hepsi T-spawn'da şu anda.
Tamam.
Yatıyorlar bildiğin.
Respawn.
T-spawn'da yatıyor piçler. Hepsi orada. Bir tane balkon var.
Low, slowly. Aa,
Geliyorlar.
o öldü.
İki tane.
Yukarıda iki tane. Balkondan geliyor.
AFK.
Kaçtı piç.
AFK.
Ne oldu lan kardeş? Yatıyordunuz. Gidin yatağınıza yatın abi.
Bak sana keleş vereceğim bir. Keleşin üstündeki sticker'a bak oğlum çocuğu ne yapmış.
Ha, benim silahımı attı adam.
Aynen. Gel gel. Keleşi al bir F yap.
Hmm.
Piç la bunlar.
Mid.
Short geldi short.
Ah.
Benim silahım veren adam gibi adam kimdi acaba?
Ah. Kanka double door olsun. Öldü.
Ay. Arkadaşlar benden duymuş olmayın ama dört bir yandan kuşatılmış şehir gibiyim.
E senin bir de şimdi hiç tadın da yoktur.
Ya zehir gibiyim kanka ya.
E peki öyle dolu musun?
Vallahi sanırım nehir gibiyim. Ama haberin olsun hani çok zor durumdayım. İyi de değilim.
Anladım.
Bizim mahallede birinin daha arabası arkadan itişliymiş.
Bizim buradakiler de öyle ama genelde Şahin olur çocuklarındakiler.
He, yok burada bir tık daha şey ne denir? Üst level.
Upper'da adamlar var.
Double door'dan bir bakacağım şöyle erkek gözleriyle.
Ah alt tünel vurdu beni.
Ananız! O ne lan kardeş? Ama sen bunu yaptın da şu an küfür yedim benden. Of be ne kayıyor arabası. Of. Bütün şu an var ya bizim caddede şu an var ya evlerden binalardan kızlar fışkırıyor şu an. Şu kayan araba beni bir sikse diye. Sıraya falan girdiler şu an. Yok canım infoyu adam olanlar verir öyle eşek sen alınma üstüne.
Ya pardon. Kanka bir tanesi <laughs> tünelden B'ye gidiyor. Diğeri de B'de girdi kuruyor şu an.
Bir. Kardeşim sen de yordun kusura bakma ekrana falan baktık ama.
Estağfurullah kapının orada. Oradan tünele doğru tünelin ağzı arabada şu an. Diğeri de tünelde.
Anan. Zaten öleceğine ne gerek var diyor ne.
Arkana bak arkana.
Of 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 ne kayıyor be of. Ve spor araba be seni kimse durduramaz çılgın.
Real Madrid 1 milyar euro gelir elde eden ilk kulüp olmuş bu arada biliyor musun? Bu sezon. Bu sene yani.
Bak biraz sonra balkona çıkacağım. Çok fena küfür edeceğim, bağıracağım, cevap verecek, anasını sikeceğim sonra.
Lastik falan mı yakıyor? Yanlıyor mu?
Tabi tabi erkek şimdi yağmur yağıyor ya amına kodumun fakiri. Yaş zeminde kaydırıyor ağaç köpek. Şimdi adam var. Gördüm.
Bu adamlar bir yere çok fena patlayacaklar.
Alt tünellerde.
Short one.
Short da var. Evet, bizim adamları short'tan kıydılar. Niye? Çünkü bizimkiler rushladı.
Ben o YouTube'dan video izliyorum ya.
Hı hı.
Senin kanalda var herhalde. Bu özellik gibi bir şey. Alt tab yapıyorum. Video duruyor. Alt tab yapıyorum. Devam ediyor.
Hı hı.
Niye öyle?
Takip şeyi var. Eklentisi.
Öf, short vurdu beni ya.
Dur bakayım, ben kendi kanalım. Bende yok o.
Ya herro ya merro amına korum. Oy.
Adamlar bekleyerek oynuyor. Don't rush team.
Nasıl ölmedin? Bacısını kovaladım. Hmm. Oy. Oo, nasıl gördün ya?
Oğlum bomba bizde değil miydi? Adamlar nasıl aldı?
Dört bir yandan vurgun yemiş gibi.
How did I miss that? What the fuck?
Abiler Vestel mi?
Why did you don't keep the tunnel?
F1 please, F1. Fucking idiot, no idiot. Bitch.
Fuck you, idiot. I was sorry.
Bitch.
You bitch.
Hangi abiler Vestel mi la? Ya nasıl kışkırtma? Sala.
Long, long, pushing, pushing long.
Amına kodumuz salağı beni kör etti.
Come on, man.
Allah ama olmam on bir tık sikmiş olabiliriz.
Son anda biraz sert bastım keleşle.